Merhaba, yine bir pazar günü beraberiz ve başlık umarım yeterince ürkütmüştür sizi. Herkesin hapsedilme riski var. Evet, herkesin hapsedilme ihtimaliyle karşı karşıyayız. Ama böyle gülerek anlatıyorum. Nasıl bir şey abi, hapis mapis diyorsun. Çünkü biraz farklı bir hapis bu. Bakınız, geçen haftanın sonunda haftayı bitirirken bir haber geldi ki Türkiye'de pek etki yaratmadı. Bir iki kanalda çıktı. Klasik olarak bizim dünyamız başka olduğu için, biz başka bir gezegende yaşadığımız için bambaşka dertlerimiz var. Böyle şeylere pek bakmıyoruz. Euro'ya geçişle ilgili bir haberdi bu. Hırvatistan ve Bulgaristan Euro'ya geçiş konusunda son aşamaya geçtiler. Yani bekleme odası diye böyle kısaca tanımlanmış yere geldiler. Dediler ki işte Euro'ya geçiş için son aşama, 2 yıl boyunca paralarınız Euro'ya bir şekilde sabitlenecek belli bir bant dahilinde. Paranızın stabil olduğu görüldükten sonra işte Euro üyesi ülkeler de onay verince sizi işte Euro'ya geçmiş olacaksınız falan. Biliyorsunuz bizim memlekette böyle Euro, AB, Schengen falan bunlar hep aynı şey. Avrupa aynı şey gibi konuşulur. Halbuki Avrupalı ülkelerin bir bölümü AB üyesi değildir. AB üyesi olanların tamamı Euro kullanmaz. Avrupa'daki ülkelerin tamamında Schengen geçmez. Ve bir Türk olarak bunları pek anlamıyoruz. Bizim olayımız abi vize bulduk mu buradan kaçarız gideriz Amsterdam'a şeklinde olduğu için ama böyle bir karışıklık var. Hırvatistan ve Bulgaristan da çok zamandır AB üyesi olmakla beraber kendi para birimlerini kullanıyorlardı. Çünkü ekonomileri Euro'ya geçişi o kadar da kolay kaldıramayacak durumda olduğunu düşündükleri için, hazır olmadıkları için hem kendileri bunu düşünüyor hem de Avrupa bunu böyle öngördüğü için. Daha sonra bu başvuruda bulundular. Şimdi de son aşamaya geçtiler. Diyorlar ki biz efendime söyleyeyim Euro'ya geçmek için son aşamadayız artık. O bekleme odası denen yapıda, yani statüde bu şey demek, demin söylediğim gibi paraları Euro'ya sabitlenecek 2 yıl boyunca ama full sabit, birebir peg, o hard peg denen birebir sabitleme çok zor bir şey. Artı eksi %15'lik bir bant dahilinde Avrupa Parasal Sistemi denen bir özel sistem dahilinde takip edilip daha sonra girecekler filan. Bu mesele aslında bakarsanız şöyle düşünülmeli. Bizim buradan nasıl görünüyor? AB'nin sonu geldi. Oğlum onlar istese biz girmeyeceğiz filan vardı ya. Ya da Almanya bizi kıskanıyor filan. Şimdi bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Yani krizin ortasında adamlar diyor ki biz oraya gelmek istiyoruz. Hani senin buradan baktığın gibi bakmıyor. Euro'nun sonuna göre ne gireceğim abi, leva kullanmaya devam edeyim demiyor. Çok şükür kabul edildik filan havasındalar. Çünkü eğer gerçekten de bu buluşmamızda izleyeceğimiz tez gerçekleşirse, ki biz bu seriye ilk başladığımızda, yani pandemi başladığında başlamıştık bu seriye. Birinci değilse bile ikinci, ilk 3 videomuzdan bir tanesi şuydu. Globalleşmenin sonu geliyor. Artık yeniden içeri kapanan, sınırların arttırıldığı, korumacılığın ortaya çıktığı bir dünyaya geçeceğiz. Eğer böyle bir dünya geçilecekse AB'nin içinde olmak elbette avantajlı. Hatta parasal sistemde de gayet net bir şekilde Bulgaristan Başbakanı diyor ki böyle bir ortamda rahatlıkla kredi ve kaynak bulabileceğimiz, destek bulabileceğimiz bir yere doğru gidiyoruz diyor.
Bulgaristan Başbakanı. Şimdi bu bir bacak. İkinci bacak, yani bu hapis meselesiyle ilgili. İkinci bacak, bakınız AB seyahatlerde 14 günlük karantina şartını kullanıyor. Yani siz Türkiye'den AB'ye giderseniz 14 gün karantinada kalacaksınız. Benzer şekilde oradan birisi bize gelir ve geri dönerse tekrar orada 14 gün karantina olacak. Bu en başta turizmi tabii çok ciddi etkiledi. Ama atlamayalım. Yani bir şekilde sizin cebinizde vizeniz de olsa 5 yıllık, 15 yıllık yeşil pasaportunuz da olsa, şu da olsa bu da olsa gidip orada 14 gün kalacaksınız. Dolayısıyla gitmeyeceksiniz kuvvetle muhtemelen. Şimdi ne oldu? Yine sınırlar, yine hapisler. Ne güzel böyle dünya vatandaşı, Schengen'imi cebime koydum, geziyorum, meziyorum, param var abi, kim tutar beni falan vardı. Yok işte. Yine bundan 30 sene öncesi gibi oldu. Rahat rahat gidemiyorsun, gelemiyorsun, vize almak, seyahat etmek oldukça güç. Tabii turizm geliri tarafından başlamışken sürdürelim isterseniz. Nasıl bir durumla karşı karşıyayız? AB içinde ya Türkiye'yi korurlar belki de, Türkiye'yi o işte efendim incelenecek ya da gittiği zaman o tehlikeli ülkelerden biri statüsüne koymazlar belki umudu. Ya da işte Alman Dışişleri Bakanı, Türk Dışişleri Bakanı konuşması filan. Peki içerideki lobiyi düşünelim. Yani açılsın ve hiçbir şekilde 14 günlük karantina olmasın da bütün Almanlar Türkiye'ye mi gelsinler? Bundan kim dayak yer? Sınırlar kapalı kalır da içeride tatil yapmak mümkün olursa bundan ekmek yiyecek olan İtalya, İspanya ve Yunanistan bundan ekmek yer. Vay abi Yunanistan ayağımızı çelme taktı mı diyeceğiz? Yoksa acaba bizim de bunda bir payımız var mıdır? Ya da böyle bir ortamda zaten kendi içinde bu adamların kendini koruması çok mu anormal? Yani Yunanistan öldüm bana borç verin diyeceğine turist yollayın diyor. Almanya'da iyi fikir abi, para vereceğimize bizim adamlar oraya gideceğine buraya gitsinler diyor olabilir mi? Yine kapandık mı? Koskocaman bir ekonomi. Amerika ile nüfusu artık aynı seviyeye gelmiş bir ekonomi. Amerika ve AB. İçeride kalmaya çalışanlar. Ya da şöyle kapalı kalacaksanız iyi bir yerde kalmaya çalışıyorsunuz. Şu anda biz bunu demiyor muyuz? Abi karantina çıktı, kaldık. Bir sonraki Covid'de ben sana söyleyeyim bahçeli bir evde yakalanmak lazım demiyor musun? Aynı şeyi söylüyor Bulgaristan. Bir sonrakine iyi bir yerde kalmak lazım. Bu arada bu korumacılıkla ilgili, yani içi kapanma ile ilgili Fransa bir dijital hizmet vergisi getirdi ve işte bundan da kimlerin etkilendiği dijital hizmetler demez işte Facebook, Google, Apple filan, Microsoft, bunlar, Amazon, bunların etkilendiği bir vergi ortaya çıkardı. Bunlara vergi koydu. Bunlara vergi koyunca Amerika'da döndü. Fransız ürünlerinin bir kısmına %25 gümrük vergisi koydu. Ne oldu yine? Duvarlar. Sen benim hizmetlerimi almıyorsan ben de sana çanta almıyorum. Almazsan hiç alma. Allah seni bildiği gibi yapsına doğru gidiyor bu iş. Bir sonraki aşama oradan gelecek olan Amerikalıların gelmesine sen sınırda karantina koyacaksın. Onlar da oraya gelmeyecekler. Yani bundan 3 sene önceki, 2 sene önceki dünya ile bugünkü dünya arasında muazzam bir fark olacağını söylemiştik İlk videolarımızda. Bir sürü arkadaşım artık geri dönüşü olmayan bir globalleşme falan diyordu. Al sana geri dönüşü olur bir globalleşme.
Çin'den de enteresan bir haber geldi. Ülke dışındaki vatandaşlarından vergi alacağını açıkladı. Yani bu bizim Türkiye için çok anormal değil. Bizde zaten bu vardı. Yani yurt dışında kazançlarınızı beyan ediyordunuz falan ama burada yurt dışında çalışan çok fazla Çinli var. Mesela Singapur'da çalışıyor bu Çinlilerin bir kısmı ve orada gelir elde ediyorlar. Bu gelirleri üzerinden vergi verme konusu Hong Kong üzerinden falan da Çin bunu çok dert etmiyordu. Çin'de vergiler yüksek. Dışarıda aldıkları gelirleri orada beyan ediyorlardı. Şimdi diyor ki bir dakika ya ben bunlardan vergi alacağım. Vay Allah'ım diyecek durum yok. Amerika bunu zaten yapıyor. Amerika bunu zaten yapıyor. Onun için biliyorsunuz bizim bir sürü ailelerimiz, zengin ailelerimiz de böyle bir ara modaydı ya. Çocuk hanımı tam hamileyken Amerika'ya yollayalım. Orada doğunca Amerikan vatandaşı olur. Süper üzerine kurulu bir sistem vardı. Şimdi o Amerikan vatandaşlığı kazanmış bir sürü vatandaş orada yaşamıyorlar, burada yaşıyorlarsa vatandaştan çıkmaya çalışıyorlar 2 yıldır. Çünkü çok çok büyük aileler bizim ülkemizde ciddi bir gelir elde ediyorlar. Bir de orada vergi vermek durumunda kalacaklar. Şimdi Çin'in bu hareketinin karşılığı zaten Amerika tarafından yapılmıştı. Bunun daha da yayılması mümkün mü? Elbette mümkün. O zaman da bir sürü ülke vatandaşı nerede vergi mükellefi olacağı konusunda karar vermek zorunda kalacak. Bunun Avrupa ile Amerika arasında yanı sıra Avrupa ile Türkiye arasında olması durumunda belki de çifte vatandaşlık konusundaki bazı avantajlar ortadan kalkmış olacak ve ülkenizi seçin kardeşim diyecekler. Dolayısıyla gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Demin verdiğim gibi Schengen tarafı da öyle. Cebinde Schengen vardı. Al abi Schengen'e gider duvarda artık poster yaparsın. Gidemiyorsun bir yere işte. Yani. Schengen'in var, gidemiyorsun. Ya da bu aralar vize başvurusunda bulundunuz mu? Bulunmayı aklınıza geçirdiniz mi? Bir bakın nasıl bir vizeyle karşı karşıyayız. Avrupa'nın küçük ülkelerinden birine gidecekseniz klasik olarak memlekette yaygın böyle İtalya'dan vize alırız abi uzun, oradan da gerekirse Slovakya'ya gideriz falan diyordun. Gidemiyorsun abi. Adam diyor ki bizim vizemizi alacaksın diyor. Gidip o vizeyi nasıl alacaksın? Bayağı zor. Yani şu anda gerçekten bir sıkıntılı durumla karşı karşıyayız. Bu da bazı sektörlerin bayağı bir zaman toparlayamayacağı anlamına geliyor. Bu iş hala devam ediyor. Dolayısıyla hapisiz. Kendi ülkemizde, kendi bölgemizde. Herkes kendi ülkesinde, bölgesinde hapsolacak. Ya ben zaten çıkamıyordum. Bu geyik tarafı boş ver. Çıkamıyor olabilirsin ama çıkma ihtimalinin ortadan kalkmasından bahsediyorum. Bu arada İngiliz turistler de başa bela oldu. İngiltere AB ile o meşhur ilişkisini koparmamak adına diyor ki ya işte tamam buradan gidenler ve gelenlere de ben kendi İngilizlerime şey yapmayacağım diyor. Karantina uygulamayacağım diyor. Gidebilirsiniz abi Avrupa'ya diyor. Avrupa'dan da benzer bir şey kopardılar. İngiltere'den gelenlere 14 günün karantina olmasın dediler ama iki ülke arasında yani AB ile İngiltere arasındaki bu anlaşma, bu uzlaşma, bu politik karar Avrupa vatandaşlarını pek memnun etmedi. Avrupalılar diyor ki ya şu televizyona baktığın zaman Amerika ve İngiltere'deki vaka sayısının çok fazla olduğunu görüyoruz Avrupa'ya göre. Niye bunlar geliyor? Gelmesinler diyor. Yani AB vatandaşları İngilizlerin turist olarak gelmesini bile istemiyorlar. Dolayısıyla bunun arkasından koruma duvarları milliyetçiliği getirecek mi?
Mesela şu anda Çinlilere karşı bakış ilginç. Türkiye'de, İstanbul'da bile böyle. Benim oturduğum yerde birkaç tane Çinli insan var. Yani Çin vatandaşı var. Burada çalışıyorlar İstanbul'da. Ve millet böyle öcü gibi kaçıyor ondan. Abi bunlar şimdi haklı da olabilirler bu arada. Yani o adam gidecek gelecek, tekrar Çin'e gidip geliyordur arada mecburen, oradan akrabası geliyordur filan. İnsani bir şey ama sonuç enteresan bir ırkçılık ortaya çıktı. İster siyah, beyaz, zenci filan derken şimdi Çinli abi, Asyalı falan etkisi var. Halbuki tam da bugün dünyada en hızlı artış olan yer Asya değil, Amerika. Dolayısıyla burada gerçekten çok ilginç milliyetçilik ve ırkçılık versiyonlarıyla karşı karşıyayız. Amerika içindeki gösteriler de bunun tuzu biberi oldu. O gösterilerin, ırkçılıkla başlayan gösterilerin devamında elbette bir gösteride mesafe koruyamazsınız. Gösteriye katılmış arkadaşlarım bilir. Dolayısıyla o mesafeyi, sosyal mesafeyi koruyamayacağınız için bunların yayılacağı barizdi ve şu anda Amerika'da patlıyor. Yani lokal bir sürü sokağa çıkma yasağı olan bölge tekrar tanımlandı. Bu yayılma hızıyla beraber bir sonraki aşamada Amerikalılara öcü muamelesi yapılacak. Abi Amerikalı gelmesin, parası da gelmesin, kendisi de gelmesin, turist olarak da gelmesin derseniz Amerika bunun karşılığını uygular mı? Muhtemelen uygulayacak. Yani bugün belki de o Schengenler, belki o Green Card'lar, bunların tamamıyla ilgili sıkıntılı bir noktaya doğru geliniyor. Herkes kendi ülkesinde hapis. Daha fenasını gördük değil mi? Herkes kendi şehrinde, hatta kendi evinde de hapis olmuştu. Gördüğünüz gibi o ilk günlerden beri söylediğimiz globalleşmene bir fren ve karşı tarafta da efendime söyleyeyim korumacılık, milliyetçilik filan gibi şeylerde de bir artış olacağını söylemiştik. Bu arada Covid'in yayılması da enteresan şeyler söylüyor. Gelişmiş ülkelerde, gelişmiş, az gelişmiş, yok abi en gelişmişte bile anormal hızlı olduğunu görüyoruz. Yani o ilk günlerdeki abi eğitimli, kültürlü kitlenin daha farklı tepki göstermesi dediğimiz şey ülkelerin içinde geçerli ama ülke adlarında geçerli değil. Dünyanın en gelişmiş ekonomileri Amerika ve İngiltere'de çok hızlı yayıldığını görüyoruz. Asya'da bazı ülkelerde kontrol edildiğini görüyoruz. Ama bu Covid çok ciddi bir başa bela sevgili arkadaşlar. Hükümetlerin açıklamalarını boş verin. Siz kendinizi koruyun. Çünkü tüm dünyada bunu görüyoruz ve yani hükümetlerden bizi korumalarını beklemeyelim. Hükümetler şu anda ekonomi durmasın. Millet ölmese iyi olur ama yani yapacak da bir şey yok havasında. Dolayısıyla sizi sizden başka düşünen yok. Kendinizi mutlaka koruyunuz. Tüm dünyada duvarlar yükselecek, milliyetçilik yükselecek, göçmen düşmanlığı ve hatta ırkçılık geldi geliyor. Ve bunların bizim memlekete yansımasını zaten tahmin etmek çok güç olmasa gerek. Tabii bizdeki durum ne? Valla ithalata ek vergiler geliyor. Her hafta geliyor bir şeylere. 3-5 kaleme, 300 kaleme, 500 kaleme. Sayın Bakan zaten valla ithalatla uğraşanlar başka meslek bulsunlara getirdi bu işi. Geçici bir önlem almıyoruz. Bundan sonra döviz, çünkü döviz bizim bambaşka bir derdimiz var bu arada. Yani buradaki mesele döviz çıkışı var ve döviz girişi yok. Yani yaz dönemi sonucunda hiç döviz gelmemiş filan diyeceğiz ve tarihimizin en büyük Dış ticaret açıklarından, özür dilerim, cari açıklarından birini vermiş olacağız kuvvetle muhtemelen. Dolayısıyla döviz çıkmasın bari diye hemen her şeye vergi geliyor. Bunun da kalıcı bir şey olduğunu bakan ağzından duyduk. Ama bu arada bir de yükselen milliyetçilik var. Yani bu da bunun bir mütemmim cüzü. Abi ne bu ya, Suriyeliler geldi, abi göçmenler falan. Yani Allah'tan bizde Asyalı göçmen fazla yok. Yani başka ülkelerde bunun etkisini tahmin edebilirsiniz. Bu kadar işin arasında biz bir de ne yaptık? Ayasofya yaptık. Ben bununla ilgili görüşümü daha önce söylemiştim artık. Ama sadece bunun turizm tarafından bile baksak turizm geliri olmayacak. Bunu dikkate almak lazım. Peki efendim, ilk videolarımız dedim ya, küreselleşmenin gerilemesi ve korumacılığın artışı geliyor demiştik. Ve maalesef o çok güzel bir rüyaydı. Dünya vatandaşı olma ihtimali. Yani çocuklarımız eğitim aldılar, bunu yaptılar, ceplerine 3-5 kuruş koysalar gidebiliyorlar. İşte ne bileyim ucuza bilet bulup bilmem nereyi gezebiliyorsunuz. Gençler interrail'le, trenle şöyle bir Avrupa turu falan yapabiliyor filan. Bu bir güzel rüyaydı ve rüya tekrar bitti gibi görünüyor. Tarihte daha önce bu rüya olmuş ve bitmiş birkaç kez daha. Bu seferki de bitmiş gibi görünüyor. Yeniden küçük bir azınlığın elinde olacak bu rüya. Yani böyle İngiliz pasaport, ben Amerikan vatandaşıyım, haklarım var filan diyen televizyondaki tiplerin gezme hakkı olacak. Onlar da buraya gelirse. Dolayısıyla küçük dünyalarımızda, küçücük evlerimizde, küçücük hayatlarımızda Survivor izlemeye devam. İyi bakın kendinize.